Selam arkadaşlar. Acar muhabirleriniz tekrardan bir macera peşinde.
Selam arkadaşlar. Bugün en sevdiğimiz dizinin müzikalindeyiz. Hem de Türklerin kemenkeşi ve zaman yolcusu.
Tahmin ettiniz değil mi? Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugün Tozkoparan İskender müzikalindeyiz.
İnanamıyorum Esma. Bugün en sevdiğimiz arkadaşlarımızı göreceğiz.
Bir tek biz görmeyeceğiz ki. Karne alan bütün arkadaşlarımız Esenler Belediyesi'nin hediye biletleriyle gezecek gelecekler buraya.
Haklısın, aklımdan çıkmış. Peki sen en sevdiğin oyuncu kim?
Dur bakayım, galiba Maya ve Sinan'ı. Sen en çok kimi seviyorsun?
Nazlı Yağcı ve Yağız Kılınç demek istedin galiba.
Tabii ki yani isimlerini biliyorum ama sen karakterleri söylesen.
Sen şimdi onlarla konuşurken karakter adlarını söylersen çok gülerim.
Öyle bir şey olmaz tabii. Peki senin en sevdiğin karakterler kim?
Berat Efe Parlar ve Arda Kalaycı ile çok eğleniyorum.
Magma'dan diyorsun yani.
Evet.
Hadi ya, çok konuştuk. Hem müzikali izleyelim, müzikalden sonra oyuncularımızla röportaj yaparız.
Tamam, biletler sendeydi. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Merhaba, biz sizi tanıyoruz da arkadaşlarımız için kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Tabii ki de benim adım Leya Kırşan. 15 yaşındayım ve oyuncuyum. Dizideki adım da Elif, zaten biliyormuşsunuz.
Oyuncu olmak size ne hissettiriyor? O sahnedeki alkışlanma hissi.
Yani çok gurur veriyor aslında. Ben 5 yaşımdan beri bu işi yapıyorum ve çok severek yaptığım bir iş. Çok da mutluyum. İnsanlar tarafından onaylanmak çok güzel bir motivasyon veriyor aslında bize. Burada mesela bir sürü alkışımız oluyor, bol kahkahamız oluyor. Seyircilerimize de teşekkür etmek istiyorum. Bizi yalnız bırakmıyorlar asla. Çok güzel bir his aslında diyebilirim.
Hem okul hem müzikal nasıl ayarlıyorsunuz buna vakit?
Yani aslında dediğim gibi 5 yaşımdan beri bu işi yaptığım için kolay adapte oldum. Ve bu işi küçüklüğümden beri yaptığım için aslında kolay oluyor benim için. Ama tabii ki de yeni başlayacak arkadaşlarımız zorlanabilir. Başta her işin başında zaten zorlanırız ama sonrasında giderek açılırız. Bende de böyle oldu.
Bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Merhaba, biz sizi tanıyoruz da arkadaşlarımız için birazcık kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Çağan, 15 yaşındayım. 9. sınıfa gidiyorum. Dizide de Tozkoparan İskender karakterini canlandırıyorum.
Oyuncu olmak size ne hissettiriyor o sahnedeki alkış?
Öncelikle seyircilerimizden çok güzel bir geri dönüş var. O yüzden çok mutluyuz. Hem bizi de çok fazla motive ediyor. Çok güzel bir duygu yani bence.
Müzikalinizde size başarılar diliyoruz. Nice müzikallerde görüşmek üzere.
Merhaba, biz sizi tanıyoruz da arkadaşlarımız için birazcık daha tanıtabilir misiniz kendinizi?
Tabii ki. Ben Yağız, Sinan karakterini oynuyorum. 15 yaşındayım. 5 senedir bu karakteri canlandırıyorum, Sinan karakterini. Zaten siz de biliyorsunuzdur, Sinan karakteri kötü bir karakterdi. Daha sonrasında Mavi Ay sayesinde iyi tarafa geçti.
Oyuncu olmak size ne hissettiriyor o sahnedeki alkış?
Oyuncu olmak bana gerçekten yani çok güzel hissettiriyor. Özellikle tiyatro iyi bir oyuncunun hayatında olması gereken bir şey bence. Onun için ben oyuncu olduğuma çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Ben de sizin hayranınızım. İnşallah daha nice müzikallerde görüşmek üzere. Müzikalinize iyi şanslar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Tabii, benim ismim Dilara Akın.
Dilara Akın. Bildiğim kadarıyla oyuncu koçusunuz.
Evet.
Peki oyuncu koç olmak size neler hissettiriyor?
Yani çok eğlenceli, çocukların ya da gençlerimizin oyunlarıyla ilgili katkı sağlıyoruz. Onların o karakteri daha nasıl iyi yaparlar, nasıl derinleştirirler, onlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Çocukları nasıl yetiştiriyorsunuz?
Yani eğitmenim aynı zamanda, oyuncuyum da. Öncelikle eğitim veriyoruz. Oyuncu koçluğu aslında oyunculara yapılan bir şey. Yani eğitimini almış, bir karakteri nasıl oynayacağını bilen ama onu dış göz olarak daha iyi nasıl oynayabilir, o süreçler için aslında beraber çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz bizimle röportaj yaptığınız için.
Kardelen, şimdi Tozkoparan İskender müzikali bitti. Çıktık, yoldayız. Peki ne hissediyorsun şu an?
Şu an yani gerçekten Tozkoparan İskender'i görmek ve arkadaşlarını gerçekten görmek beni mutlu ediyor. Bunu görünce böyle içim kıpır kıpır oluyor.
En beğendiğin sahne hangisi oldu?
En beğendiğim sahne genelde danslar, yani dans yaptıkları kısım.
Tozkoparan İskender müzikalinden çıktık. Neler hissediyorsun?
Arkadaşlarımı gördüğüm için çok sevdim diye içim rahat etti. O yüzden de mutlu oldum.
Peki en sevdiğin sahne ne oldu?
Dans etmeleri.
Evet, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah beğenmeyi unutmazsınız.
Evet arkadaşlar, bugünkü çekimimizde gerçekten çok yorulduk. Ama sizin için değdi. Yeni içerikler üretmeye devam edeceğiz. Ama sizden bir ricamız var. Lütfen kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.